Su kaynağı tüyürmüşsünüz. Sizin yaptığınız cezadır koyayım lan! Osturunu duymayacağım lan sen! Osturunu duymayacağım! Lan. abi, şuna sahip çıkın ya. Malta'nın ecipleri saldırdı. Ne yapıyorsun amına koyayım? Yeni müşahededen çıktık, kardeş. Ceza mı aldıracaksın bize? Ne yapayım abi? Görünce ıstırasım geldi kahpeleri. <laughs> Madem koruyamayacaksın, ne diye koruda çıkartıyorsun lan sen beni? Şimdi senden mi öğreneceğim lan? Sok sok. Doğru konuş lan. Sen kimsin lan benimle böyle konuşuyorsun? Konuşursam ne olur Necip? O eski günler geride kaldı. Akıllı ol yoksa bundan sonra her gününü sana zehir ederim. Oğlum susucan, ağzını payını versene şunun. Gergedan suratlı. Bir sus lan. Zaten senin yüzüne canımızın derdine düştük. Bir de göt göt konuşmanı çekeme. şaklara bak. Ulan kimin alt kimin üst olduğunu unuttunuz be iki günde. Ulan siz de kimin iş aldılar? Ulan çocuklar! yaptınız? Ante. Ah! Ne pişmanlık ne acılar! Abi. O Oktay, adamı vurdu lan. Lan bir şey lan. Ee, Oktay, Oktay. Bir sus amına koyun. Sana ne oluyor lan? Eğer o ağzını bir daha aç, sikerim o ağzını. Bana artistlik yapma lan.